Hiç derdimiz yok, bir de Cevriye Hanım'la uğraşacağız. Fikret'i sorguya çektiği yetmedi, bir de benim ağzımı aramak istiyor. Ay vallahi hiç uğraşamayacağım hiç. Ah. Ah. Ne oldu?
Hiç.
Sen de duramıyorsun değil mi durduğun yerde? Oh of. Leyla hadi bir ilaç istedim kızım, bir saat oldu.
Bulamadım anne. Ağrı kesici yok.
Ah.
Eczaneye gidip alayım hemen.
Benim çantamda var, getireyim.
Başını ovayım mı biraz?
Yok sağ ol canım. Ah. Ah.
Ferhunde abla da gelmedi hala.
Şevket'le beraber değilse bana da Hayriye demesinler. Yerini biliyor, söylemiyor. Adım gibi eminim. Gelsin bak ben ne yapacağım onu. Of! Bak bu saat oldu gelmedi. Kesin buluştular.
Bize niye söylemesin ki? Bu kadar üzüldüğünüzü görüyor. Abim mi söyleme diyor acaba?
Ferhunde korkutmuştur gözünü canım. Ay yerini söyleyeceğiz diye mi korkuyor, ne düşünüyorsa.
Şevket'in onu aramamasına ben de ihtimal vermiyorum.
Ya bak işte aklın yolu bir. Leyla hadi ara kızım şunu ara. Ben konuşacağım hadi.
Hayriye, arama şimdi canım. Eve gelince konuşuruz.
Ay duramıyorum böyle Ali Rıza, merak ediyorum. Hadi Leyla ara kızım, bir ara bir daha. Hadi kızım.
Alo anne. Ne haber? İyiyim ben. Sen nasılsın?
Bu halde iş biş yapamam zaten. Hala elim ayağım titriyor.
Kusura bakma.
Ah, aşk olsun.
Hadi Tahsin.
Tamam.
Nereye şimdi, Adapazarı'na mı?
Bu gece kalırız herhalde.
İyi olur.
Kalın kalın. Yalnız bırakmayın sizinkileri.
Hatta ben yarın sabah erken dönerim. Sen istersen birkaç gün daha kalırsın. Annenler toparlanana kadar.
Tamam.
Ben de gelip yoklamak isterdim ama şimdi kimseyi çekecek halleri yoktur. Sonra uğrarım bir ara.
Hadi yenge.
Hmm.
Her şey için teşekkürler.
Rica ederim Tahsin'cim.
Sedef'e selam söyle.
Bak o da gelmedi bir türlü. Merak ettim. Duyunca çok üzülecek.
Hoşça kal.
Güle güle. İyi haberlerini alırsınız inşallah.
İnşallah.
Hadi hoşça kalın.
Alo.
Sedef, nerede kaldın kızım?
Geliyorum anne, yoldayım.
Saat kaç oldu merak ettim.
Vapurdayım, az kaldı.
Hadi oyalanma çabuk.
Tamam.
Bir babanın evlatlarına bırakacağı en değerli miras temiz bir isimdir. Şartlar ne olursa olsun. Babamdan bunu öğrendim ben. Çocuklarıma da bunu öğrettim. Geldiğimiz nokta çok acı. Çok utanç verici. Çok.
Tahsin'e de rezil olduk. Bir şey dedi mi sana?
Ne diyecek anneciğim? O da çok üzüldü.
Ay sağ olsun ama. Böyle bir günde bizi yalnız bırakmadı.
Asıl şaşırtıcı olan insanın dayanma gücü. Nasıl ayakta durabildiğime hayret ediyorum.
Abla çay.
Yok canım, sağ ol.
Anne.
Ver içeyim bir tane, boğazım kurudu. Ah.
Babacığım.
Önce Tahsin Bey'e ver.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Aa. Geldi. Anne. Ferhunde abla geldi.
Ay Allah'ım, iyi haberler inşallah.
Anne yavaş.
Ay çekilin dur.
Ay.
Hadi gel biz yukarı çıkalım, ödevlerine yardım edeyim.
Hadi çabuk kızım.
Nasıl? İyi mi? Şevket iyi mi Ferhunde? Gördün değil mi onu? Doğru söyle ha? Ha?
Görmedim.
Ay yalan söyleme bana, biliyorsun yerini. Ne olur Ferhunde, Allah rızası için söyle ne olursun. Vallahi söylemem babana. Ali Rıza'dan çekiniyor, ben biliyorum. Onun için kaçtı. Söylemem ona. Ne olur bileyim nerede olduğunu da için rahat etsin yavrum. Ne olur.
Bilmiyorum dedim size. İzin verin lütfen.
Yüreğime mi indireceksin kızım, ne olur. Doğru söyle bana. Ona gittin değil mi sen? Ona gittin.
Vallahi gitmedim. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Ah.
Bir haber almadın mı? Ha?
Alsam söylemez miyim size?
Söylemezsin sen. Bilmez miyim ben seni?
Anne.
Yemin ederim bir şey bilmiyorum ben. Bilmiyorum.
Peki nerede bu? Benim oğlum nerede? Nerelerde? Ne halde şimdi?
Anne sakin ol.
Nasıl olayım kızım? Dün akşamdan beri haber yok. Ya başına bir şey geldiyse? Ya kendine bir şey yaptıysa bu çocuk?
Anne, tamam.
Son defa soruyorum Ferhunde. Şevket nerede?
Ben de en az sizin kadar merak ediyorum. Bilmiyorum nerede olduğunu. Her şeyin üstüne yemin ederim.
Oh.
Bu saate kadar neredeydin peki? Sen nereye gittin?
Yaman Bey'e gittim. Sonra da yürüdüm, deniz kenarında oturdum.
Hay Allah'ım. Biz burada meraktan ölüyoruz. Sen deniz kenarlarında geziyorsun.
Telefonuna da cevap vermedin.
Duymadım. Çok yorgunum, biraz uzanacağım.
Görüyorsun değil mi? Kapandı yine odaya. Biz mahvolmuşuz. Hiç umurunda değil.
Sus, sus.